Birlikte PES'teyiz. Top açılımı Milan. Dur hemen şuradan kameramı da açayım. Heh, şuradan pardon. Aman vakit boşa gidiyor arkadaşlar. Hemen şöyle. <laughs> Durun arkadaşlar, olsun ben geliyorum. Aa, tamam oldu. Şöyle renkli kart dedik. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Embolo. Bir tane daha açıyoruz. Hemen. Yine gelmiyor. İstanbul Başakşehir'den. Hemen açıyoruz tekrardan. Aa, yine gelmedi. Geçmeyeceğim bu sefer. Oo. <laughs> Oha.
Mehmet.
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 Bir ikon ya.
Sağda.
İkon istiyoruz, ikon.
Arias geldi.
Ya bir gelsin.
İkon.
Van Basten. Yan Basten. Hadi sen yan basar.
İkon. İkon, ikon, ikon. İkon ver. Pes.
Geç geç.
Uuu, Sancho.
Oo,
O Abdülkadir.
Abdülkadir.
O zaman çıldırmana gerek yok.
Geldi.
Uuu, Milinkovic Savic.
Milinkovic Savic ben hiç beğenmedim.
Bakalım 400 Michael parası kalırken
Geç geç ben.
Sobol. Sobol ne lan?
ES bol. ES bol.
Ne kadar?
Bunu aç bakalım. Bir tane var.
Aman hiç gerek yok.
Bir şey var. Okazaki. Oha. Oha, James Rodriguez var ha.
Aha.
Güzel, ne yapayım ben Rodriguez'i? Oha.
Yine bir tane daha çıksın.
Aa!
Bir tane daha çıksın.
Konami bir tane daha Sancho ver.
Takas ederiz. Takas takas.
Hadi ya
Hadi.
Hayır, Kante ama.
Kante.
İyi.
Hadi.
Sonuncusunu açayım.
Sancho. Ya İbrahim geldi.
İbrahimovic. Hadi.
Hayır hadi Sancho son top.
Bekle.
Sancho istiyoruz.
Hayır oğlum, bunlara basma. Sancho'ya bas. Sancho'ya.
Ha, Sancho bekle.
Sancho, Sancho çıkaracağız.
Sancho. Sancho.
Sancho.
Şöyle bir tane şöyle bastık mı? Geri. Geri. 100. Anlaş. 100.
Hadi Sancho.
Hadi bir Sancho. Hadi Sancho Sancho. Bunu geçme.
Bağımsızlığa hayır ya.
Hayır ya, gelmedi.
İtalya.
Vay.
Benatia.
Şimdi takımı düzenleyelim mi? Aa dur, ödüller gelmiş. Oha. Ben şunu alayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Ve işte arkadaşlar kadromuz hazır. Mertens, Michael Owen, Griezmann, Busquets, Verratti, Hernandez, Ake, Sergio Ramos, sağ bekte kim var bilmiyorum.
Arias.
Stoper'de de bilmiyorum.
Arias.
Perin var kalede. Wijnaldum, Jadon Sancho, Brozovic, Kante, Milinkovic Savic, Zlatan İbrahimovic ve <laughs> Abdülkadir Ömür var. Yedeklerimizde ay dışarı işte dışarıda böyle. Hepinize görüşürüz. Umarım iyi bir top açılımı olmuştur. Görüşürüz.